Civar köyleri yokladım. Telgrafı da kontrol ettim, bir malumat yok.
Miralay hem kendisini hem de davasını ateşe atıyor. Umut edelim ki bu işten sağ salim çıkabilsin.
Çıkacaktır. Aksi olsaydı Tevfik'in değil kendisinin cenazesini bulurduk o sahilde.
Tevfik öldüyse karısının yerini öğrenememiş olabilir. Azize Hanım'ın ölümüyle tek...
Mr. Hamilton. Miralay hala hayattaysa ne pahasına olursa olsun karısını kurtarmış demektir. İlk fırsatta da bize nerede olduğunu söyler, biz de ne yaptığını anlarız. Siz merak buyurmayın.
Baba, yarın bu Kral Aleksandros geliyormuş.
Evet, geliyor. Sen de gözümün önünden ayrılmayacaksın. Leon, sen burada mıydın?
Birkaç parça eşyam kalmıştı, onları almaya geldim.
Madem ki buradasın, söyleyeyim bir yemek hazırlatayım sana.
Leon Yunan yemekleri değil, Türk yemekleri seviyor baba.
Türk yemeklerimi saçma.
Ağız tadına daha uygun anladığım kadarıyla.
Bir asker olarak savaş ortamında en son düşüneceğim şey yemek, Alexi.
<laughs> Yapma kuzen. Hiç değilse gizli gizli Türk lokumu yiyorsundur. Öyle değil.
Hastanapane. Türklerin gereksiz mutfağını yeterince konuştunuz. Leon, yarın çok mühim bir görevimiz var biliyorsun değil mi?
Malis'te Kral Aleksandros geliyor.
Gerçekten o kadar önemli baba. Sonuçta Kukla Kral diye bahsedilen birinden söz ediyoruz. Bir de garip garip huyları varmış.
İster kukla, ister oyuncak. Yine de bir kral. Mükemmel bir şekilde ağırlamamız icap eder.
Sen burada bir müddet bekleyeceksin. Ben anamı kızları alıp geleceğim.
Cevdet yüreklerine iner, hele annemin.
Sen merak etme. Ben onları konuşup hazırlayacağım.
Görmüştüm ben burayı. Kızlar açmış diye duymuştum.
Öyle. Kızlar da anam da geliyorlar her gün buraya. Yetimlere bakıyorlar.
Öyledir onlar. Yavrum benim.
Geç.
Gel yukarı. Gel Azize. Gel. Gel. Yasla sırtına. Gel. Biraz öne gel. İyi misin? Şimdi gidip kızları getireceğim. Anamı da. Azize. Onları görmeden bana bir şey söyle ne olur. Allah rızası için. Ne oldu sana? Niye gelmedin? Neredeydin?
Bebeğimiz öldü Cevdet. Biz yoldayken fırtına çıktı. Deniz çalkalandı bir anda. Üzerimize yürüdü. Sonra ne olduğunu anlamadan tekne ters dönüverdi birden. Bebeğimize sahip çıkamadım. Sonra kızların yüzüne bakmaya utandım. Bir ara toparlar gibi oldu. İzmir'e dönecektim. Sonra baktım sen dönmüşsün İzmir'e. Dedim Cevdet'im ölümlerden döndü. Ben bebeğimizi onun kucağına sağ salim veremedim diye yedim yani. İçim içimi yedi.
Öyle işte.
Bir başına kalmak mıydı bunun çaresi Azize? Yani bizi hem senin hem bebeğimizin acısıyla baş başa bırakmak mıydı? Ne olur anla beni, kahroluyorum. Birlikte olsaydık keşke. Ben seni üzer miydim? İncitir miydim ben seni? Ben senin elini tutardım, bağrıma basardım.
Biliyorum. Ne desen haklısın. Ne desen haklısın. Ama ben size layık olamadım.
Ne demek bu Azize?
Cevdet ne olur istemedim. Yüreğimi daha da acıtma. Yalvarıyorum sana. Sana yalvarıyorum. Aklım başımda değildi. Tutamadım ucundan. Ah, evimiz, kızlar, annem, sen bebeğimizle birlikte gitti, tutamadım ucundan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.